Ve mâ tevfîqî ve i'tisâmî illâ billâh lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk.
Otur abi şimdi otur. Mecburen.
Sallu alâ Resulinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'udhu bike rabbi en yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekullah ve yuallimukumullah. İnnallâhe bikulli şeyin alim. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî. Elhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Allah-u Teala cümlemizi bu ilim meclislerinden mahrum eylemesin. Ölünceye kadar Rabbimiz bu cemaatlerde faydalı ilimler tahsil etmeye ve amel etmeye muvaffak eylesin. Burası hakikaten evvelden beri çok sohbetler yapıldığı için, ilk yerimiz olduğu için, sabah secdeler senelerdir devam ettiği için çok feyizlidir. Allah Teala feyzimizi artırsın. Mekke-i Mükerreme'nin Kabe-i Muazzama'nın şubelerindendir. Orada insanlar başka bir ruhaniyet bulurlar. Çünkü bu uzun zamanın bereketidir. İnşallah Allah daha çok uzun zamanlar nasip etsin. İnsanlar Kabe'ye gitseler, fakat ilimsiz gitseler, hatta nefsani kötü ahlak ile gitseler, faydadan çok zarar görürler. Ama ilim meclislerine gelseler, oralarda kötü ahlakı gidermek için çare arasalar ve bu cemaatlerde, bu dualarda Kabul olsalar İnşallah Rahman Kabe-i Muazzama'ya da gitmeye yüz bulurlar. Şimdi insanlar akın akın umreye gidiyorlar. Allah kabul eylesin. Hacca gidiyorlar, Allah kabul eylesin. Biz bundan tabii memnun oluyoruz. Gidemeyenlere de nasip eylesin. Ve lakin ilim meclislerine gereken değeri vermiyorlar. Halbuki şu ilim meclislerine gelmek ne diyoruz? Huzuru meclisi ilmin, bir ilim meclisinde bulunmak. Efdalü min salati elf rek'a, 1000 rekat namaz kılmaktan üstündür. Adam Mekke'ye gitse 10 gün kalsa 1000 rekat kılamıyor. Ve iyadeti elfi meridin diyoruz bak, 1000 hasta ziyaretinden üstündür. Hasta ziyareti ne demektir? Hadis-i şerif sahihtir. Mevla ne buyuruyor kuluna yarın ahirette? Ben hasta oldum, sen beni ziyaret etmedin. Meridtu felem teudni. Ey Ademoğlu, ben hasta oldum, sen beni ziyarete gelmedin. İnsan şaşırıyor, diyor ya Rabbi sen hasta olur muydun? Mevla buyuruyor, ema inne abdi fulanen kad merida. Benim falan kulum hasta oldu. Ema inneke lev uddehu levecetteni indehu. Sen onu ziyaret etseydin hastayken beni onun yanında bulacaktın. Şimdi hasta ziyareti ne gibidir? Mevla'yı ziyaret gibidir. Kabe-i Muazzama'ya giden neye gidiyor? Kabe'ye gitmiyor. Taşa toprağa gitmiyor. Kime gidiyor? Allah'a ziyarete gidiyor. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu Kabe'ye tapsınlar, ibadet yapsınlar buyurmuyor. Bu Kabe'nin Rabbine ibadet yapsınlar. Kabe'ye giden kime gidiyor? Allah'ı ziyarete gidiyor. Hastayı ziyaret edene ne diyor? Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulacaktın buyuruyor. Bazısı çok öyle Kabe'ye giden var. Hiç Allah Teala'yı ziyaret edemeden dönen var. Geçen ne yaptı? Salağın biri 80 yaşına salak gitti herife diyor ki beni hacca gönder. O da diyor ki Araplara para mı yedireceksin? Diyor. Sonra seni Muhammed bırakmaz diyor. Haşa ve kella sallallahu aleyhi ve sellem. İyisi mi boş ver gitme diyor. Şimdi onu diyen kaşerlenmiş gavur. Onu bırak şimdi. O kızıl. Bu öbür moruk ne olacak? Bu 80'lik. Bu da diyor ki bu çok iyi adamdır diyor. Bunu diyor değiştirdiler lafını diyor. Lan adamın lafını ağzından duyuyoruz. Kim değiştirdi? Gazeteler okumadı ki. Adam diyor ki Araplara para mı yedireceksin diyor. Bir adam hacca giden için desek Araplara para mı yedireceksin? Kafir olur.
Bir de Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, seni bırakmayabilir diyor. Bak şimdi. O hepten dinsiz, hakaret ediyor. Öbürü gelmiş 80 yaşına, o da ne diyor? O da onlardan ayrılmıyor, o zümreden. O fırkadan, o fırkadan var ya o, acayip bir fırkadır o. Onlardan ayrılmıyor, o bir hastalıktır. 80'ine de gelse ayrılamaz, 100'üne de gelse ayrılamaz, Mekke'ye de gitse ayrılamaz, Tekke'ye de gitse ayrılamaz. Bunlar öyle hacca giderler o fırkanın adamlarından bazıları. Yine onların peşinde giderler. Din düşmanlar. Bak adamın iç yüzü dışına çıkıyor. Adam hac düşmanı, peygamber düşmanı. Çünkü Arapların düşmanı olmak, peygamberin düşmanı olmaktır. Ehibbul Arabe selâs. Üç şeyden sebep Arapları sevin. Arapları derken Müslümanlarını demek. Yeni Arabi, çünkü ben Arap'ım. Ve Kur'an Arabi, Kur'an da Arapçadır. Ve kelâm-ı ehli cenneti fil cenneti Arabi. Cennet ehlinin cennette konuşacağı dil de Arapçadır. Onun için Çaykaralı Hacı Hasan Efendi, Allah rahmet eylesin. O mübarek zat. Tanırdık onu biz. Çocukken tanıdık, talebeyken. Çok büyük zat idi. Onun zamanında da orada Çaykara'nın köylerinde var o fırkadan. Efendim, hocaların başını bırakmazlar. Hem hocalardan ayrılmazlar, her fitneyi de yaparlar. Efendim, sapıkların peşinden de ayrılmazlar. Vardır o, meşhurdur. Oranın, o bölgelerin o adamları. O da ona ne dedi? Dedi sana dedi bir dua edeyim de amin de. Hemen tamam Hacı Efendi dedi. <clears throat> Senin duan reddolmaz. Dedi ya Rabbi bu dünyada kimleri seviyorsa, kimlerin peşine gidiyorsa ahirette de onu onlardan ayırma dedi. Uyanık Çaykaralı tabi amin demedi. Durdu dedi ki Hacı Efendi dedi niye bana beddua ettin dedi. Hacı Efendi dedi ki ben sana beddua etmedim ki dedi. Kimleri destekliyorsan onlardan ayrılma dedim dedi. Ne var bunların? Ama ben biliyorum dedi benim desteklediklerim cehenneme gidecek. E niye gidiyorsun onların peşine? Bak şimdi 80 yaşına gelmiş ona diyor bana hacca gönder. O diyor ki bırak Araplara para mı yedireceğim? Şimdi bu demesi lazım ki ona tüh senin suratına demesi lazım. Sen nasıl konuşuyorsun ya? Ne diyor şimdi? Gitmiş orada abdest alıyor şadırvanda öbürü. Abdest alıyor. Dediler ona ki geldiler haberciler. Ya bu adam ne dedi sana sen böyle değiştiriyorsunuz adamın lafını. O çok iyi adamdır dedi. Bak işlemiş. Şimdi bu 80'liği hacca gönderseydi, o 80'likte o kafayla hacca gitseydi, ne olacaktı Mekke'de onun işi? Eşek mürid olursa su çekmekle tekkeye, bunlar da hacı olur gitmekle Mekke'ye.
Orada ölüyorlar, kalıyorlar. Biz de Mekke'de kalan, Medine'de kalanların hepsine ne mübarek adam falan diyoruz. Gavurlar da var orada. Nüfus kağıdına Müslüman yazan gavurlar da gidiyor oraya. Şeriata inanmıyor. Kur'an'a inanmıyor. Hadise inanmıyor. Peygambere inanmıyor. Bir şeye inanmıyor. Gidiyor oraya. Niye gidiyor belli değil. Şimdi onun için anladınız mı? İlim Kabe'ye gitmekten üstündür. Neden? Sen bu ilimle şuurlanmasan, o bozuk itikatlarla Kabe'ye gitsen neye yarar? Kabe'nin Rabbi lanet eder sana. Ne geldin buraya? İtikatsız, Arap düşmanı, Müslüman düşmanı, ümmet düşmanı, peygambere saygısız adamların peşine giden adamlar. Ne geldin buraya? Evvela ilim diyorum size. Onun için ne buyuruyor Rabbimiz? Hastayı ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Kabe'ye giden Allah'ı ziyarete gidiyor. Ama bir ilim meclisinde oturan 1000 hastayı ziyaret etmekten üstündür. Ne demek? Allah-u Teala'yı 1000 kere ziyaret etmek gibidir. Şu sohbete gelmek. 1000 kere ziyaretten fazla. Adam bir kere ömreye gitmekle bir kere ziyarete gidiyor. Sen burada 1000 ziyaretten fazla sevap alıyorsun. Neden? Çünkü ilim, el ilmu efdalu minel ameli. Kaide budur. İlim amelden üstündür. Çünkü amel ilimsiz olursa faydadan çok zarar getirir. Evvela itikatlar tasfiye edilecek. Ne yapılacağını insan bilecek. Şuurlu hareket edecek. Şurada kaç haftadır tasavvuftan konuşuyoruz. Ebu Yezid el Bestami Hazretlerimizin malumatından, marifetlerinden, derin ilimlerinden konuşuyoruz. Nefsi ezen, nefsi kıran, değil mi? Ne konular anlatıldı burada nefisle alakalı. Bunların terbiyesi lazım, tezkiyesi lazım. Bunları yapmadan ham halat vaziyette git gel git gel. Mekke'ye git, Tekke'ye git. Ne olur? Ne olur? Gidiyorsun Mekke'ye, tavaf edenlerin arasında içinden geçiyor ki burada da benden iyi adam yoktur ha. Ne olacak o Mekke'de senin durumun şimdi? Görüyorsun orada bir Yemenli, bir garip, bir fakir bilmem ne. Bunlara da bak nereden gelse itiyorsun adamı. Ne olacak şimdi? Lanet aldın geldin. Oraya toplanıyor sabah akşam en kalabalık cemaat oradadır. 100 bin, 200 bin kişi normal zamanda en aşağı olur. Cuma'da diyelim kaç yüz bin kişi toplandı, 1 milyon toplandı. Sen orada kendini efendim herkesten aşağı bilmen lazım ama bilemiyorsun.
Lafta söylüyorsun. Ondan sonra bir bakıyor yanında, ey Arap'ın biri Yemenli, her tarafı dökülüyor, burnu akıyor, hır ediyor, bir şeyler ediyor, atıyor oraya falan. Ey, şimdi hocam ben bundan da aşağı gelmişim. Gördün mü nefsi şimdi? Tabii ondan da aşağısı. Nefsini herkesten aşağı bilmedikten sonra Allah kapısını açmaz sana ya. Ama sen bunu hazmedemiyorsun, yediremiyorsun, üstün görüyorsun kendini. Onun için gel burada biz dertleşelim. Bizim başımızın derdi var, bizim başımızda bela var. Biz nefis hastalığına tutulmuşuz. Bizi Mekke'de paklamaz, tekkede paklamaz. Biz evvela nefsi temizlemek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Bunlar ilacı var. Onun için hakikaten her şeyden daha ziyade bu meclislere devamı tercih ederseniz maddi ve manevi karınıza olur. Ben duyuruyorum. Yani siz yine bildiğinizi yapın. Gezin dolaşın isterseniz. Ebu Yezid el-Bestami Kuddise Hazretlerinden anlatıyorum. Tabi arada başka konularda giriyor. Bir gün oturuyorum diyor. Tekkemde oturuyorum, dergahımda oturuyorum. İçimden geçti ki dilimden geçmedi. Kalbimden geçti. Ne diye geçti? Bu zamanın şeyhi benim. Hadi bakalım. Hakikaten o zamanın şeyhi kim? Ebu Yezid el-Bestami. Bu zamanın bile şeyhi o. Ariflerin sultanı o. Onun üstüne kim var? Ama içimden geçti ki diyor, bu zamanın en büyük şeyhi benim. Ağzımdan bir şey demedim diyor ya, kalbimden geçti öyle bir şey. Halbuki insan kalbine sahip midir? Değildir. Kalbinden geçenden dolayı insan mesul müdür? İslam'a göre değil ama o sana bana göre. Makamımız düşük olduğu için bizi idare ediyorlar. Bizim kalbimizden geçene baksalar bize nefes aldırmamaları lazım. Bizim ancak ağzımızdan çıkana falan bakıyorlar yani. Onu da çok bakmıyorlar yani. Bazı kere de mazurdur, deli midir nedir diye geçiyorlar yani. Konuştuğumuz lafların hiç haddi hesabı yok. Bu şimdi kalbimden geçince diyor, ne yaptım? Dedim ki hemen bak, kalbinden geçenden kendine ceza veriyor. Kendine ceza veriyor. Bizde hiç böyle bir ceza yok ki. Yiyoruz, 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 içiyoruz, çayımız, kahvemiz, sonra oturuyoruz. Ondan sonra gel ne gelirsen geç. Kalbimizden her şeyi düşünüyoruz. Bir kere